Arkadaşlar merhabalar. Bu kapı direklerle alakalı video çekeceğimi söylemiştim size. Ben kapı direklerinin kaplama işlemini bitirdim. Şimdi montaja geçtim. Bu direklerin sökümüyle alakalı olarak bu fitilin altında vidaları var. Bir tane burada, bir tane burada, burada ve burada toplam 4 tane vidası mevcut. Bu vidaları söktükten sonra arkadaşlar bir de şurada bir tane daha vida var. Bu vida da buradaki nikelaj çıtasının çıkmasını sağlıyor. Bu nikelaj çıtasını çıkarmazsak kapı direğini sökemeyiz. Öncelikle bunu vidasını söküyoruz ve burada zaten tırnaklı. Bunu tutup kaldırdığımız zaman, ben öncesinde söktüm. Bu tırnaklarından itibaren çıkıyor. Sonrasında da arkadaşlar bunu çıkardıktan sonra bu kapı direğini şuradan geçmeli gördüğünüz üzere. Bunu direkt çekmiyorsunuz dışa doğru. Buradan kendinize önce bu tarafa kendinize doğru çekiyorsunuz. Daha sonra çıkarabilirsiniz. Buradaki ben parçayı da sökmüştüm. Bu parçayla alakalı da arkadaşlar yine aynı şekilde burada bir vida var. Bir iki tane gene fitilin altında vidası var. Bir burada, bir de hemen şurada olmak üzere. Bunları söktüğümüz zaman çıkıyor oradaki parçada. Arka kapı da gene aynı şekilde. Direkt sökme işlemi aynı şekilde. Fitilin altındaki vidaları söküyoruz ve çıtasını çıkartıyoruz. Buradaki parçayı çıkarmak için ekstrem bir durum var. Burada yine iki tane vida var. Fakat iki tane vida da şu fitilin altında gizlenmiş gene. Buraya bir çentik açmışlar. Birisi burada, birisi de burada. Bunları sökmeniz lazım. Eğer bunları sökmezseniz, sadece şu iki tane vida sökerseniz, çekerseniz kırılır zaten. O vidaları söktükten sonra aynı şekilde bunları da sökebilirsiniz. Ben kaplamadan sonra montajını yapacağım. Yine fotoğraf paylaşırım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.